Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Ne yapıyoruz? Okul hazırlıkları yapıyoruz.
Evet.
Çantamızı aldık, beslenme kutumuzu aldık, çantamızı yani. Suluklarımızı aldık, kitaplarımızı, defterlerimizi, her şeyi aldık değil mi?
Arkadaşlar.
Oo, arkadaşlar Öykü'nün çantası nasıl?
Arkadaşlar.
Çok güzel.
Bakın şimdi.
Öykü nereden aldık biz bunu?
Esra gider. Ve bunu da Esra.
Evet, onu sallayınca ne oluyordu? Bakalım. Oo, yıldızları parlıyor güneşte değil mi aşkım?
Evet.
İçinde yıldızları var.
Arkadaşlar aslında bu şeyler dışında.
Evet, suyun içinde değil.
Bir sürü içinde.
Suyun içinde gibi görünüyor ama değil mi yıldızlar? Yani siz de beğendiyseniz L C'den alabilirsiniz değil mi aşkım?
Esra gider. Ve
L C Waikiki'den. Çantamız da L C'den.
bir tane daha sulu.
Arkadaşlar siz de beğendiyseniz bunu L C'den alabilirsiniz. Fiyatını da söyleyebiliriz isterseniz.
<laughs>
Kaç aldıydık Öykü?
on bir yirmi beş.
dokuz yüze aldık. Çok da pahalı değil.
Anne.
Çantanı göster. Evet. Pardon aşkım ya, dokuz yüze almadık. sekiz yüze aldık arkadaşlar. Beslenme çantanı da göster aşkım.
Tada!
Evet, o da minikonlu. Ne ya?
Hello Kitty. Hello Kitty.
Ha, hele hele diyemiyorum Öykü ne?
H.
Hello Kitty. Onu da L C'den aldık değil mi?
Dur H de.
He.
K.
Hello Kitty.
Hı hı. Hello Kitty.
Evet, onu kaç aldık Öykü? Aa, fiyatı da üstünde duruyor. Bakalım anneciğim, unuttum kaç almıştık.
Ben bakayım mı?
Bak. Bakalım kaç almıştık.
Bakayım ben bakayım ben.
Evet arkadaşlar, bu da iki yüz doksan dokuz yani üç yüz. Suluğunu da üç yüz küsüre almıştık değil mi Öykü?
Hmm. Arkadaşlar.
Suluğunu da L C'den aldık. Bu da üç yüz küsürdü zannedersem.
Ta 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 ta. Ta ta ta.
Ama güneşte ışıl ışıl ediyor değil mi aşkım?
Arkadaşlar.
O da neymiş? Öykünün sulu boyası.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bunu çok sevdiniz mi? Çok sevdiyseniz size gönderebilirim.
<laughs> Yerim seni.
Alın.
Pembe hamur.
<laughs>
Öykü pembeciydin sen, bu sefer her şeyin mor olmuş. Kalemliğin de mor. Bakalım bir.
Annem, kreşimde bir tane arkadaşım var, Gökçen Ela, onun kalemini.
Aa, sen de başkasından gördüğünü bence almasan daha iyi bence.
Ben Gökçen Ela'yı sevdiğim için aldım.
Ha, sevdiğin için. Aynı bundan mı onunki de?
Evet. Arkadaşlar bakın burada şeylerim var.
Evet, içine de Öykü ihtiyaçlarını koydu, öğretmenin istediklerini.
Fasulye. Bunlar.
Fasulye, çubuk, sayı çubuğu. Bu ne anneciğim? Sayı çubuğuymuş bu.
Üstünde de bütün her şeyin üstünde ismi yazıyor Öykü'nün.
Arkadaşlar bakın silgi.
Çünkü öğretmenimiz öyle dedi.
Arkadaşlar bakın silgi.
Bu da fasulye. Anneciğim sen de gitmişsin ruj gibi silgi almışsın. Öğretmen onu kabul etmeyebilir bir kere. <laughs>
Belki izin verir.
Ruj gibi silgi. Kızım der bu ruj ne geziyor çantanda der. Kızarsa hiç şaşırmam anneciğim bak. Bence onu götürme, başka silgini götür.
O silgiyi babam hediye etti. Özel anne.
Kuru boyasını da koymuş Öykü. Kuru boya almadık, evde vardı çünkü, değil mi? Kurşun kalemi, uçlu kalem yasak.
Bakın. Arkadaşlar bir şey diyeceğim ama çok üzgünüm.
Neden?
Makasım açılmıyor.
Aa, kapalı çünkü onun kılıfı var.
Tadam.
<laughs> Çok güzel. Öykü kendi beğendi. O da mı Elsa'lı yoksa?
Hayır, bu Barbie'li.
Barbie'li.
Bu da pembe.
Farkında mısın Öykü? Bir sefer mor, pembe karıştırdın.
Bu da mor.
Arkadaşlar bakın bunlarla da ne yapacağız biz?
Bunu açalım, ne olur açalım. Pembeyi açalım.
Açmayalım, yırtılır.
Pembeyi açacağım.
Anneciğim kitap kaplarken açacağız. Açarsan olmaz.
Ya görüşürüz.
Bunlar da Öykü'nün kitaplarını, defterini kaplayacağız. Çünkü öğretmen niye böyle aldınız derseniz, çünkü öğretmen şeffaf alın dedi.
Ben
Renk renk alın dedi. Kırmızı mata Türkçe olsun dedi. Pembe matematik olsun dedi. Mavi hayat bilgisi olsun dedi. Şeffaf beyaz da dedi. Başka bir şey olsun dedi. Ama biz şeffaf beyazı bulamadık. Onun yerine yeşil aldık. Oo, Öykü'nün defterlerine bakın arkadaşlar.
birisi matematik, birisi okuma.
Öykü. Bu ne? Bu güzel yazı defteri.
Birisi
Öykü bunlar harfleri öğrenecek. Buraya yazacak. Değil mi aşkım? Bu ne? Öykü bu ne defteri?
okuma.
Hayır, bilemedin. Bu da bak bak bak.
Matematik.
Öykü daha okumayı bilmediği için tam anlatamıyor. Bu da resim defteri. Peki anneciğim bu kareli olan ne defteri?
Hmm.
Söylemiştim ben sana.
Şey anne, o ne defteri söyleyeyim mi sana? Matematik.
Evet bildin, kareli matematik. Bu ikisi de hayat bilgisi ve Türkçe. Anneciğim bir şey unutmuşuz. Ne unutmuşuz biliyor musun? Öykü.
Bilmiyorum.
Arkadaşlar sizin de fikriniz var mı birinci sınıfta ne ihtiyaç olduğu için? Öykü sana ne unutmuşuz almayı biliyor musun? Boncuk, sayı boncuğu. Hatta orada alıyorlardı, ben öğretmen yazmamış diye almadım. Aklımdaydı, alacaktım anneciğim. Öğretmen yazmamıştı. Bugün de mesajda şey yazmış. Çantasına sayı boncuğu da koymayı unutmasınlar falan diye. Unutmuş demek ki yazmayı aşkım.
Ya ne olacak, öğretmen bana kızacak.
Ya da ben atladım yazıyı. Ben de hatta şaşırdım anneciğim, sayı boncuğu nasıl olmaz birinci sınıfta diye.
Onunla el işi kağıdı almayı unutmuşuz anneciğim. Onları da alırsak tam oluyor değil mi? Açma, yırtılıyor. Aşkım açarsan bak eşlenir, yırtılır, kaplayamam kitaplarını. Yarın da kitaplarını kaplayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Öykünün malzemeleri bu kadar.
Ya anne şunu göster.
Tamam o bak anneciğim ucunu zedeledin, gördün mü? Şeffaf kaplık işte bayağı. Gördüğünüz gibi. Açmaya gerek yok ki bebeğim. Öykü böyle çok meraklı. Beğendiniz mi arkadaşlar siz de Öykünün eşyalarını? Beğendiyseniz ne yapmaları gerekiyor Öykü?
Anne ben arkadaşlara bir şey saklıyordum aslında. Bir şey göstermemiştim arkadaşlar.
Neyi göstermedi?
Bir şey saklıyordum.
Pastel boyanı mı?
Evet, evet. Arkadaşlar pastel boyamı göstereyim.
Çantana koymuştuk, yerleştirmiştik ya. Kalemliğinden çıkartmadın değil mi anneciğim?
Neyi?
Kalemlerini, silgilerini geri yerine koy, kaybolmasın.
Çıkarmadım.
Mesela bunları geri yerine koy aşkım.
Arkadaşlar bir şey göstermediğim.
Hamurlarını da hepsini koymadık. Öğretmen sadece bir tane koyun çantasına dedi. Biz de bir tanesini koyuyoruz.
Bunu göstermedim.
O sulu boya. Pastel boyan yok muydu anneciğim? Onu ne yaptın?
Kaybettim.
Çantanda mı?
Kaybettim.
Şaka yapıyorsun, çantanda.
Hayır bak.
Öykü şakacı biraz.
Bak istersen.
Öykü, çantanın şurasına bayıldım ya. Bayıldım, bayıldım, bayıldım.
Hadi bak istersen çantam anne.
Neydi bunun adı?
Unicorn.
Unicorn mu?
Hı hı.
Aşkım, pastel boyan nerede?
Kaybettim diyorum.
Gördüm orada.
Niye
<laughs> Evet, o da pastel boyası Öykü'nün. Beğendiyseniz arkadaşlar ne yapmaları gerekiyor Öykü?
Ben bence en beğenmediğim şeyini söyleyeyim arkadaşlar.
Hangisi? Hepsini seninle beraber aldık anneciğim.
En beğenmediğim şey bence bu.
Aa, sen kendin beğendin ya onu.
Devam. Bir de bu.
Kızım onu da kendin beğendin ya.
Şurasını beğenmedim.
Şaka yapıyorsun galiba.
Evet. Anne arkadaş.
Arkadaş, arkadaşlar Öykü çok şakacı ya.
Arkadaş. Anne.
Efendim anne.
Arkadaşlar bir şey göstereceğim.
Aşkım niye böyle şaka yapıyorsun? Kendin dedin ya anneciğim şurası çok güzelmiş bunu alalım dedin ya. Unuttun galiba.
Anne, anne bekle sana bir şey.
Tamam ben o zaman bunu arkadaşlara verebilirim.
Hayır. Ee,
<laughs> Cadı. Söyle. Arkadaşlar şu an Öykü kulağıma bir şey söylüyor.
<laughs> O kadar.
Söyleme arkadaş. Hadi. Hadi. Al bunu.
Arkadaşlar burada bir tane eşya varmış. Onu çantanın içine koyacakmışız. O <laughs> Öykü girecekmiş çantanın içine galiba. Anneciğim sen bu gidişle çantanı kullanmadan yırtacaksın. Kulağına, kulağıma onu söyledi Öykü. Aa Öykü, fermuar başlığı da ne kadar güzel. Gördün mü? Gördün mü anneciğim? Bak, bakın arkadaşlar çok güzel değil mi?
Hiç de güzel değil. <laughs>
Arkadaşlar siz de beğenmediyseniz beğenme tuşuna basmayın değil mi?
Ya basın.
Beğendiyseniz basabilirsiniz. Değil mi? Evet arkadaşlar görüşmek üzere.
Kakam geldi.
Bu kadar.
Görüş.
Çok ayıp.
<laughs>